Merhabalar arkadaşlar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu video tarifimde böyle nefis yumuşacık pizza pankeklerim var. Şöyle bakar mısınız? Tel tel uzanan, nefis, yumuşak, on beş dakikada hazırlayabileceğiniz kahvaltınızda olmazsa olmazı bence pizza pankekler. Böyle videoların devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Tarife geçiyorum. iki tane yumurtayı hamur yoğuracağım kaba aldım. Tuzu ekleyerek hafif tel yardımıyla çırpıyorum. Çok hafif karışsa yeterli. Daha sonra sıvı malzemelerimi eklemeye başlayacağım. Yoğurdumu koydum. Sütü ekliyorum. Hafif karıştırdıktan sonra sıvı yağımı da ekledim. Çırpıcıyla çok hafif karıştırıyorum arkadaşlar. Çok fazla karıştırmanıza gerek yok. Bu şekilde artık unumu ekliyorum. Ununuzu kontrollü koyun. Ee, çok kalın olmamasına dikkat edin. Kabartma tozumu unun üstüne ekleyerek ve tel yardımıyla böyle e, kalın e, krep hamuru elde etmeye çalışacağız. Tüm unumu koydum. Bu şekilde iyice tel yardımıyla iyicene tüm topaklar eriyecek şekilde karıştırıyoruz. Burası önemli. Evet, kıvamımız böyle olacak arkadaşlar. Hamurumuz hazır. Kıvamına dikkat edin. Çok sıvı olmasın, katı da olmasın. Bu şekilde ideal oldu. Diğer yandan e, kaşar peynirimi rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Taze kaşar. Bu şekilde kaşarım hazır. Sebzelerimi doğramaya başlıyorum. Ufak ufak ince ince doğruyorum. E, pizzanın içine dediğim gibi pizza pancake'in içine istediğiniz malzeme kullanabilirsiniz. İsterseniz zeytin, yeşil zeytin, e, siyah zeytin, sucuk e, ya da işte ne bileyim farklı sebzelerden de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. E, benim çocuklar zeytin yemediği için ben böyle malzemeler kullandım. E, sivri, sivri biber kullandım iki tane. E, Yeşil soğan kullandım. Biraz maydanoz ve dereotu doğradım. Ee, bir tane domates kullandım ama bana göre biraz daha domates az geldi arkadaşlar. Ee, iki tane ayırmıştım. Ee, tekini doğradım. İki tane domates olsa bence ideal olurdu. Ama dediğim gibi tamamen e, damak zevkinize göre değişiyor. İstediğiniz malzeme koyabilirsiniz. Sınırı yok. Bu şekilde salamımı da böyle ufak ufak küp küp doğruyorum. <clears throat> İsterseniz rendeden de geçirebilirsiniz. Ama e, rendede e, pankeklerin içinde böyle hani e, güzel görünüm göstermez bence. Olmaz. O yüzden ben doğramayı tercih ettim. Bu şekilde olduğu gibi hamurumuzun içine koyuyorum. Ve sadece kaşar peynirimi de ekledim. Uzanan böyle nefis e, pankeklerimiz için kaşar peynirimi ekledim ve sadece böyle hafifçe kaşık yardımıyla alt üst ederek e, tüm e, malzemelerimi karıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hamurumuz hazır. Dediğim gibi çok pratik, kolay ama aynı anda da çok leziz, leziz bir tarif. Herkesin beğenebileceği. Kıvamımız böyle. Hamurum hazır. Pişirmeye geçiyorum. E, orta ateşte arkadaşlar bir, bir miktar e, sıvı yağ koydum ben tavam dibine. Ama siz isterseniz daha da az yağ koyabilirsiniz, sıvı yağ. Bu şekilde sadece kaşık yardımıyla istediğiniz boyutta e, dökerek pişirebilirsiniz. İster küçük ister daha büyük. Bu şekilde gayet kolay, pratik bir şekilde hamurumdan koydum. Aynı mücver gibi rahatlıkla pişirebiliyoruz. Benim tavam biraz daha kızgındı arkadaşlar. E, altı biraz çabuk pişti. E, ama daha sonradan onu dengeleyerek, e, altını kısarak e, biraz daha e, uzun pişmesini sağladım. Siz de orta ateşte, hatta biraz daha kısık ateşte pişirin. Böyle güzel yavaş yavaş kabarıp pişmesi gerekiyor. Böyle pofuduklarım oldu. Gerçekten nefis oldular. Renklerine bakar mısınız? Harika oldu arkadaşlar. Bu şekilde. İkinci partimi döküyorum. Bu şekilde aynı kaşık yardımıyla koyuyorum. Çok fazla kalın koymayın. Hafif böyle dökerken üzerine kaşıkla vurdurun, yayılsın. Çünkü dediğim gibi İçi iyi pişmesi gerekiyor. Bu şekilde kaşık yardımıyla koydum. E, ateş e, kısmına altına dikkat edin. Orta ateşte olacak. Yavaş yavaş e, pişip kabarması gerekiyor. Evet, benim tüm kö-, e, pankeklerim pişti. Bu şekilde hazır. En fazla yirmi dakikamı aldı arkadaşlar. Kahvaltıya dediğim gibi nefis mi nefis, vazgeçilmez. Yumuşacık, çok güzel oldular. Mikser yok, e, hamur yoğurma yok, maya yok arkadaşlar. Gerçekten çok pratik, kolay, aynı anda da çok lezzetli, nefis pankekler. E, aynı anda hem pizza hem pankek, e, herkesin sevebileceği e, güzel bir tarif bence. Ben çok beğendim. E, çocuklarım da e, çok severek yediler. E, çok güzel oldu. E, size de tavsiye ederim. Bu videonun burası, buraya kadar izlediyseniz yorumda destek olup e, yorum yazarsanız buraya kadar izlediğinizi bilirim. E, çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı dediğim gibi lütfen eksik etmeyin. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.